Size de bir tane danışanımın öyküsünü anlatmak istiyorum. Ağrısız hayata geçiş yapan danışanımın hikayesini paylaşacağım. Ee, genel bilgilerimiz şöyleydi. Bu danışanım otuz yedi yaşında, bir yetmiş boyuna sahip, yetmiş bir kilogram ağırlığındaydı. Öğretmen, gün içinde çok fazla hareket ediyor. Aynı zamanda iki çocuk annesi. Haftada iki günde e, Reformer Pilates'e gidiyor. Tanısı konan hastalıklar fibromiyalji, haşimato tiroidi ve polikistik ovary vardı. E, daha öncesinde tüp mide ameliyatı olmuş. Yaklaşık olarak otuz altı kilo vermişti. Aynı zamanda iki sezaryen ameliyatı ve geçmişte lipödem ameliyatı olmuştu. Kan değerlerinde ve tahlil sonuçlarında herhangi bir anormallik yoktu. Haşimato tiroidi olduğu için dışarıdan hormon alıyordum. E, Levotiron yüz mikrogram kullanıyordu günde. Şikayetleri ise şu şekildeydi. Uykuya darlam- dalmakta zorluk yaşıyordu. Sabahları yorgun uyanıyor. E, ciddi unutkanlıklar yaşıyor. Odaklanma problemleri vardı. Yüksek düzeyde gerginlik, kaygı ve depresyon vardı. E, gün içinde kendini çok fazla yorgun hissediyor. Herhangi bir şey uzun süre yapamıyor. Mesela bir şey yapıyor, on dakika yapabiliyor. Daha sonrasında yarım saat, bir saat dinlenmek zorunda kalıyordu. Şiddetli ve kronikleşen ağrıları vardı. Ayak tabanlarına basamıyordu. Basarken acı, can yanma hissi yaşıyordu. E, sindirim problemleri yaşıyordu. Ciddi kabızlık vardı. Şişkinlik ve gaz problemleri de vardı aynı zamanda. Diş sıkma, çene sıkma problemleri vardı. Sabah tutuklu oluyordu. Adet gerginliği yaşıyordu. Ellerde, ayaklarda karıncalanma, uyuşma vardı. Ve e, polikistik over'da olduğu için adetleri de düzenli değildi. Biz ne yaptık? İlk önce